Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nopiee ve bugün sizlerle beraber tekrardan yeni bir indie korku oyunuyla karşınızdayım. Uyanık mısın adlı e, korku oyunumuzu oynayalım bakalım. Kontroller, hikaye bakalım. Hikaye bakalım hemen. Uyuyamıyorsunuz ve gerçekliğiniz paramparça oluyor. İmkansız şeyler, halüsinasyon görüyorsunuz. Garip sesler duyuyorsunuz ve huzursuz hissediyorsunuz. Bunlar gerçek mi yoksa kafanızın içinde mi? Klasik travma mravma. Açım diyor. Açım diyor. Yemek yememiz lazım. Çalışıyor muyuz biz? Biz ya kesin rüya görüyoruz arkadaşlar şu an, biliyor musunuz? Aynen diyor ki buna sahip olduğum için daha iyi oluyor. En azından bunun telefonumun ışığına sahibim diyor. Bakalım bu abimiz nasıl bir ruh hastası, nasıl bir şizofren. Öğrenme, öğreneceğiz bundan. Burada da işimiz yok bizim. Giyinme odası falan. Normal oda burası. Aşağı iniyoruz. Niye bu kadar büyük bir evde yaşamak zorundasın ki? Tek başına yaşıyorsun zaten.
Abi hemen mi ya? Aşağı iner inmez hemen değişik değişik sesler ya.
Oo, dışarısı. Aa, dışarı çıkabiliyoruz. Buraya gitmedim değil mi ben? Evet. Diyor ki işimi yapmaya devam, geri dönmeliyim diyor. Oğlum açtın ya sen, spagetti yapalım sana. Spagetti mi bagetti falan diyordu. on bir artı yirmi mi?
<laughs> Ya matematik işte anasını. otuz bir.
Komik değil abi. Onun.
Aç lan kapıyı.
İnsana mı anasını satayım ne? Kim kıtlıklıyor lan kapımı? Hayırdır?
Vurmayın lan kapıya. Kapıyı kırmayın lan. Geliyorum lan ağzına tükür.
Bura var mıymış lan? Mankenlerle ne yapıyorsun oğlum sen? Ruh hastası manyak ya. Kapı neredeydi pardon? Kimseyi göremiyorum diyor. Ben kafayı mı yedim diyor. Neyse diyor, işime geri dönmem lazım diyor. Ben kafayı ben kafayı yiyen bir manyağım dedi. O yüzden normal bu şeyler dedi. Bence de haklısın kanka. Ama şu mankenler ne iş abi ya? Işığı açamıyor muyuz? Aç ışığı.
Benim odam nerede? Heh, buradaymış.
Dın, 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 dın. Bu stands for White House Office, ee, dünyanın yüksek turnuvası. Oksijen abi. Hidrojen değil. Oksijen. Allah'tan kimya biliyorsun. Tamam, eğlenceli falan filan diyor. Bunu yapmayı kes, keser misin diyor. Biri bizi trollüyor abi büyük ihtimalle ama. Burası böyle değildi biliyorsunuz değil mi?
He tamam, ben karıştırıyorum. Ne oldu orada? Gençler bir, bir şey oldu ya burada. Zaman atıyordur.
Ananı babanı satayım seni.
Oh! Uh! Koşanı bilmiyordum arkadaşlar gerçekten. Abi biz halüsinasyon görürüz tabii ki de ya. Biz kafayı yemişiz abi ya. Biz kafayı yemişiz. Halüsinasyondan başka bir şey değil yani şu an. Bizim adam aralıksız hiç uyumamış. Aralıksız uyumamış tabii ki. Kendi işe adamış. Hiç uyumaya uyumaya değişik değişik şeyler görüyor. Televizyondan ses falan bir şeyler geliyor diyor. Diyor ki uyumam lazım ama yapamam diyor. Çalışmam lazım diyor hala. Sen kadar işkolik birisini görmedim ben ya. Adam uykusuzluktan halüsinasyon görüyor anasını satayım. Hala diyor ki çalışacağım. Bak bu buraya gelmiş. Allah halüsinasyon görüyoruz arkadaşlar. Başka bir şey değil. Uyu uyu uyu. Did you lock your door? Anladın sensin. Ne burada A falan gözüküyor. Did you lock your window? Bedroom'da mısın diyor.
Buldum. Buldum seni. Anladınız.
Yine o zombi gibi bir şey gelecek değil mi? Diyor ki gözlerini aç diyor. Oo, bulanık görüyoruz ha. Bir boklar var gerçekten ya.
Evet, sonsuz koridorlar. Hoş geldiniz sonsuz koridorlar. Oh my.
Ellerimi niye sallıyorum bilmiyorum. Refleksten oluyor gerçekten ama. Ananı satayım. Bu ne oğlum? Bu neydi böyle? I can't take anymore. Merhaba zombi abi. Bak bu sefer bir şey yapmıyor. Camdan bakıyorum alma. Bakma, bakmaya devam et oradan, tamam mı? Seni embesil göt. Var ya kesin bizde. Abi yatak eşyalar meşyalar niye duvara saplanmış öyle? Yapışık bir şekilde. Evet burada zombi yok. Kesin buradan çıkacak ha.
Oo, merhaba.
Bir sürü manken var burada. Mankenlerle başımız dertte arkadaşlar bizim, biliyor musunuz? Mankenler.
Ananı satayım. Bana bakmayın.
Ne bakıyorsunuz oğlum? Ne var lan? Tamam tamam gitmiyorum gitmiyorum. Tamam gitmiyorum abi. Yer versenize. Çık gideyim.
Ya verin de gideyim ya.
Şuna tükürdüm mankenleri ya. Like attınız mı hiç? Ha? Hatırlatma yapayım da bazen. Unutmayın. Evet yine odamıza geldik ama her yer kırmızı ışık. Kırmızı ışık. Git uyu. Bence de uyumamız lazım biraz. Evet uyuduk. Diyor ki Gilbert sonunda kabusa uykuya dalar. Sabahleyin dün geceki deneyim hakkında söylenirdi. Evde herhangi bir izinsiz giriş ve herhangi bir doğaüstü olaya dair bir belirti yoktu. Ona sadece deli dediler. Uyku eksikliğinden dolayı bir şeyler gördüğünü söylediler. Bence de çok haklı. Ha. Deli gibi çalışmış arkadaşlar. Hiç uyumamış. Uyumadığı için de paranormal şeyler görmüş yani doğal olarak da. Siz de uyumazsanız böyle olur yani. O yüzden uykunuzu eksik etmeyin. Evet benden bu kadardı arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Bay bay.